Merhaba arkadaşlar. Ben Beyazıt. Yeni bir açılış şey yaptım. Şimdi gerçek hayat PUBG çekeceğiz. PUBG'yi biliyorsanız yoruma yazın. Squid Game'i biliyorsanız da yazın. Hadi bak. Uçağa gidiyoruz. Arkadaşlar, uçağa geldik. Şimdi atlayacağız. Hazır mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Orada şatrat yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim dedik inşallah. Atladık hadi. Anam. Silah. Aa, yelek de buldum. Hay, hay. Anam. Arkadaşlar. Önümü göremiyorum ya. Şunu bir atalım. Heh, tamam. Hadi gelin. Tepeye çıkalım. İnşallah adam yoktur. Biraz hızlı yürüyelim lazım. Arkadaşlar.
Dur. Dur.
Koşun arkadaşlar. Squid Game'i biliyorsanız yoruma yazın ha. PUBG'yi de biliyorsanız. Vay. Enerji içecek. Ay, adam var. Gelin öldürdük. Lootunu alalım. Gelin arkadaşlar, lootunu alalım. Oy. Bir tane daha bu silahtan çıktı. Arkadaşlar, bunlar da o arada M16. Hadi gelin. Daha da yukarı çıkalım. Orada belki işaret bir şey vardır. Oy. Yoruldum be. Enerji basacağım.
Canım doldu. Osman adamlar var. Öldürdüm. Gelin hadi gidelim. Arkadaşlar o videoyu izlemediyseniz hala izleyin. PUBG'nin şeyinde hemen. Neyse. Gelin. Aa, işaret şeyi. Hadi gelin atalım. Hadi gelin. Arkadaşlar şimdi adamları kandıracağız. Geldi. Aldık. Ne çıktı biliyor musunuz içinden? AVM. Gelin hadi. Adamları keselim. Gelin. Arkadaşlar ağacın arkasına saklanıyorum. Adam var, adam var. Onun lootunu da alalım, gelin. Gelin. Ana. Şuradan lan. Gelin, bundan bir şey çıkmadı. Hadi arkadaşlar gelin. Arkadaşlar telefonunuz donuyor sanmayın, ben durdurup açıyorum. Hadi gelin. Adamları keselim. Ha şu tepeye gideceğiz. Arkadaşlar oraya gitmemiz çok uzun. Şimdi videoyu durduruyoruz. Geldik arkadaşlar. <laughs> Hadi gelin. Babam telefon düşürüyor az kalsın. Adamlar. Sessiz olun arkadaşlar. Ofa, arabayla adam geliyor. Arkadaşlar hani araba geliyor diyorum ya. Şey şu mesela araba gibi düşünün zaten araba. Ay enerji basıyor. Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar bura çok tehlikeli. Şimdi uçurum bura yani. Arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız ya? Karşıya bakın ya, çok güzel manzara. Ana adam var. İki kişi. Gelin üstüne alalım ya. Lik lik lik.
Elleme.
Su kurarım arkadaşlar, gelin su kuralım.
Arkadaşlar bir dakika, videoyu durdurmam lazım. Arkadaşlar hadi. Şey bulduk ya. Hadi gelin.
3.
Bitti. Gelin hadi aşağı inelim birazcık. Birazcık da aşağıda dolanalım gelin. Aşağıda dolanalım gelin. Arkadaşlar burası çok şey ya. Çok zor, şu yola bakar mısın? Neyse durdurmayayım, gelin ya. Neyse durdurayım, video biter belki, hadi. Arkadaşlar bende PUBG dansları var. Bakın. Dur silah atayım. Bakın. Anam. Oyun dondu. Abi beni bırakın lan. Oyun dondu. Oh tamam. Şimdi çekiç şey de var. Hadi gelin danslarımı gösterdim hadi. Orada 100 tane dans var bende çünkü o yüzden gösteremem, video biter hadi. Arkadaşlar hadi geldik bakalım, başka bir yerleri gezelim. YouTube kanalımda abone olmayı unutmayın. Hadi gelin. Arkadaşlar o arada bir tane Hasan kanalı var. Ona da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar araba bulduk. Gelin binelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Pochinki'ye geldik. Burada çok adam var. Yoksa ölürüz vallahi. Videoyu bir durduralım. Durdur baba videoyu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ben kendimi bir patlatmam lazım bomba atıp. Baba sen patlatarken çek, tamam mı? Arkadaşlar o arada hırsız arabası değil yani, bizim arabamız bu. Bay bay.